Selam arkadaşlar. Yeni bir sayı sorusu için tekrar beraberiz. Güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Aslında soru kolay ama soruyu zorlaştıran ifade nedir? Kaç farklı x değerinin olduğunu sormam arkadaşlar. Böyle bir soruda öğrenciler daima tereddüte düşüyor. Acaba daha farklı değerler var mı yok mu? Nasıl hareket etmeliyim, neler yapmalıyım diye. Hemen sorunun çözümüne geçeceğim arkadaşlar. Öncelikle tabii ki işi garantiye almamız lazım. Bir denklem çözülürken ne yapabiliriz? Böyle bir denklemde acaba bir adım atılabilir mi? Bakın arkadaşlar. Öncelik x faktöriyeli aldım. Yanındaki eksi x küp artı eksi ise eksi x parantezini alıyorum arkadaşlar. Bu durumda x kare eksi 1 kalıyor burada ve eşittir 0 oluyor. Yine aynı şekilde x faktöriyel eksi x çarpı x kare eksi 1 nedir? 2 kare farkıdır. Bunu da açıyorum. X eksi 1, x artı 1 olarak yazıyorum. Eşittir 0. Şimdi bu böyle yazınca nedir? X faktöriyeli de açılım yaptığım kısma benzetebileceğimi görüyorum. O zaman x faktöriyeli de x çarpı 1 eksi olan x eksi 1 çarpı x eksi 2 faktöriyel diye yazdım. Bu durumda bakın oluşan iki tane terimde de nedir? Ortak çarpanlar oluştu arkadaşlar. O zaman ben bu ortak çarpanların parantezini alacağım. Nedir? X ile x eksi 1'in ortak parantezini alacağım. X çarpı x eksi 1. O zaman birinci terimde ne kaldı arkadaşlar? X eksi 2 faktöriyel eksi x artı 1 kaldı. Eşittir 0. Şimdi bakın bu durumda bu ifadenin 0 olabilmesi için ne gerekli? Ya birinci çarpanı 0 olması gerekli, ya ikinci çarpanı 0 olması gerekli, ya da üçüncü çarpanın 0 olması gerekli arkadaşlar. Birinci çarpanın 0 olabilmesi için x eşittir 0 olmalı. Fakat 0'ı götürüp yerine koyduğunuz zaman bakalım ne olacak arkadaşlar. 0 faktöriyel eksi 0'ın küpü artı 0. Burası 1 eksi 0 artı 0. Yani sonuç 1 çıkacak. Demek ki x 0 olamıyor. Üstüne çizgi atıyorum. İkinci çarpana geldim. X eksi 1'in 0 olabilmesi için arkadaşlar x eşittir 1 olmalı. Bunu götürüp yerine koyduğum zaman 1 faktöriyel eksi 1'in küpü artı 1. Bu durumda da yine şunlar gitsin. Geriye ne kaldı? 1. O zaman sonuç 1 çıktı. 1 0 eşit değil değil mi arkadaşlar? Karşı taraftaki. Dolayısıyla bu da olamaz.
O zaman artık benim için gerekli olan sonucu verecek kısım bu üçüncü çarpandan olacağını anlıyorum zaten. Hemen arkadaşlar bu durumda bunu eşitleyelim. Bakalım x eksi 2 faktöriyel eksi x artı 1 eşittir 0 ifadesini x eksi 2 faktöriyel eşittir x artı 1 diye yazayım arkadaşlar. Evet, işte burada ufak bir ayrıntıya dikkat edeceğiz. X eksi 2 yerine herhangi bir bilinmeyen yazalım arkadaşlar. Mesela m diyelim. X eksi 2 m olsun. Bu durumda eşitliğin sol tarafı m faktöriyel ve eşitliğin sağ tarafındaki x de m artı 2 olacağı için m artı 2 artı 1 olur arkadaşlar. Bu durumda m faktöriyel m artı 3 olur. M faktöriyel arkadaşlar eksi m eşittir ne diyebilirim burada da 3 diyebilirim. M çarpı m eksi 1 faktöriyel yazarsam ilk ifadeyi de eşittir 3 olsun. M parantezini alayım ya da her tarafı m'ye böleyim diyeyim arkadaşlar. M eksi 1 faktöriyel kalır. Eşitlik sol tarafında bir de eksi 1 kalır. Bakın tüm terimleri m'ye bölüyorum. Eşitliğin sol tarafındaki 3'ü de m'ye böleceğim. Bu ne demek arkadaşlar? Bakın m eksi 1 faktöriyel. Hatta şu bir de atayım karşıya. Daha da rahat görürsünüz. M eksi 1 faktöriyel 1 artı 3 bölü m diyeyim. M'nin ne olacağı artık ortaya çıkmış olur arkadaşlar. Yani m 3'ü bölen bir sayı olmak zorundadır. M 3'ü bölen bir sayı olmak zorundaysa m neler olabilir? Bakalım. 1 olabilir, 3 olabilir, eksi 1 olabilir, eksi 3 olabilir. Fakat m'nin yerine siz eksi 3 koyduğunuz zaman m eksi 1 faktöriyel eşittir 0 olur. Böyle bir şey mümkün değil. M'nin yerine siz eksi 1 koyduğunuz zaman m eksi 1 faktöriyel eksi 2 eşit olur. Bu mümkün değil. M'nin yerine siz 3 koyduğunuz zaman arkadaşlar ne oldu? 1, 1 daha 2. M eksi 1 faktöriyel 2'ye eşit olur. Eğer m 3 ise o zaman bu okey. Bir dursun. M'nin yerine 1 koyarsanız 1 artı 3 ne yapar? 4 olur. Herhangi bir faktöriyel 4'e eşit olamaz. Bu doğrudan gider.
Bir kez daha. Bakın burada m eksi 1 faktöriyel eşittir 1 artı 3 bölü m'de m değerlerini tek tek yerine koydum. M eksi 1 faktöriyelin sadece 3 için herhangi bir ulaşabileceğim değer olduğunu gördüm. Yani bakın öyle de yazayım. Eşitliğin sağ tarafı m eşittir 3 için 2 çıkıyor. O zaman m eksi 1 faktöriyel 2 olabilir değil mi arkadaşlar? Çünkü 2 faktöriyel 2'dir. Bu ne demek? M eksi 1 arkadaşlar. M eksi 1 ne olacaktır o zaman arkadaşlar? M eksi 1 artık değil. M eksi 1 kardeşimiz 2 faktöriyel olacak demiştik. Buradan da m'nin 3 olacağını zaten eşitlikte de görmüş olmuştuk. Şimdi biz bu bulduğumuz m değerini şurada yukarıdaki x'te yerine yazalım arkadaşlar. 3 artı 2. X bu durumda da kaç çıkıyor? Bakın 5. İşte x'in alabileceği tek değer de burası. Peki arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır sorudan. Soru oldukça iyi bir soru oldu. Cevabımız da o zaman bu durumda nedir? X'in sadece bir değeri var. Yani cevabımız Bursa oldu. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, keyifle kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.